En düşük emekli maaşı asgari ücretin altında olmayacak. Üretime, istihdama, tarım ve hayvancılığa, ihracata en güçlü ve adil teşvikler sağlanacak. Devlet üretim ve istihdam alanında, ihracat alanında elini taşın altına koyacak. Gerekirse özel sektörle birlikte, gerekirse kendi başına seksen bir ilimize altı yüz seksen bir projemizi hayata geçirip üretimi, ihracatı ve istihdamı arttıracağız. Devletin vatandaşa temas ettiği her noktada gardiyan devlet anlayışı yerine vatandaşın hizmetkarı olan garson devlet anlayışı hakim olacak. Haksız vergiler, haksız ve ağır vergiler, fahiş vergiler ortadan kaldırılacak. Bir televizyon alıyorsun, iki televizyon parasını vergi veriyorsun. Bir araba alıyorsun, üç araba parasını vergi veriyorsun.